Ey adaleti sonsuz olan, her şeyi yerli yerince yapan Rabbimiz! Mahşerde teraziler kurulacak. O gün gelmeden nefsimizi terazimize göre ayarla. Amelimizi dürüstlükle, kalbimizi merhametle, ahlakımızı adaletle doldur. Gözümüzle değil, gönlümüzle bakalım insanlığa. Farklılıkları değil, hakkaniyeti görelim. Bizi senin adaletinle yaşat. Bu dünyada adil olmayanlardan değil, her şartta hakkı gözetenlerden eyle bizi. Ey hükmeden ve adaleti sağlayan Rabbimiz! Zulme uğradık belki Rabbimiz. Hakkımız yendi, ismimiz lekelendi. Kalbimiz kırıldı, onurumuz çiğnendi. Sana sığınıyoruz. Kalbimizi senin hükmünle teselli edelim. Biz sustuk ama sen işittin. Biz affettik ama sen unutmadın. Ey hakem, hükmünü ver. Ey adıl, adaletini göster. Mazlumu koru. Zalimlerin elini bağla. Kalpleri çürümüş olanları ifşa et. Ama bizi intikamla değil, merhametle yaşat. Kalbimize kin değil, sabır ver. Senin adaletin gelmeden biz adaletsizliğe bulaşmak istemeyiz. Biliyoruz ki sen geç kalmazsın. Senin hükmettiğin yerde gerçek adalet tecelli eder. Ya hakem, ya adıl, bizi hakkını ararken haksızlık edenlerden eyleme. Kalbimizi temiz tut, dilimizi düzgün eyle. Zulmü yapan değil, mazlumların duasını alanlardan eyle bizi. Günümüzün her anında karar verirken, konuşurken, davranırken hükmüne uygun hareket edelim. Bizi adil, dengeli, vicdanlı eyle. Hükmünü sevelim, adaletini arayalım. Kalbimizi senin terazine göre ayarla. Hakkaniyetle yaşayalım. Merhametinle affolalım. Ya Rabbel Alemin, ikiyüzlülükten, gösterişten, samimiyetsizlikten, kıskançlıktan, yalan söylemekten, insanları aldatmaktan ve aldanmaktan sana sığınıyoruz. Nefsimizi, kötü duygularımızı ve eğilimlerimizi sana şikayet ediyoruz. Güzel huyları ve güzel davranışları bize sevdir. Samimi, olduğu gibi görünen, ihlaslı, doğru, dürüst ve güvenilir bir insan olabilmemiz için bize yardım et. Bizi kendi nefsimize terk etme, bizi yalnız bırakma Rabbimiz.
Dualarımızı hayırlısından kolayından kabul eyle. Delilimizi sağlam kıl, kalbimize hidayet et, dilimizi doğrult, aklımıza istikamet ver, duygularımızı hakka yönelt. Ey gönlümüzün ve ömrümüzün sahibi, gönlümüze iyi gelenleri ömrümüze kat, gönlümüzdekileri gözümüzden ırak eyleme. Amin.